Merhaba arkadaşlar. Bugün diğer arkadaşım DİYARLA kafa topunda vs atacağız.
Evet.
Daha önce hazırlık maçı yaptık. Yendim.
Ya abi. Oğlum ben neredeyim? Abi böyle bir dondurma olmaz lan.
Arkadaşlar sol köşedeki benim, sol köşedeki.
Şöyle yapayım.
Diğer 1-0 önde. Oha.
Ya. Abi ya zıplamak tuşunu karıştırdım.
Yani 1-0.
Ya.
Aha hadi.
Abi zıplamak tuşunu çok kalmışım.
Ah be.
3-1. Öndeyim.
Lan.
Ya Ege sen var ya tam kötü bir insansın. Ege böyle bir şey olabilir mi ya? Ya hakikaten ya. Ağzına şimdi ben
4-3 öndeyim. Arkadaşlar şöyle. Ah be. Ah.
Gol. Oğlum bir git lan.
5-4.
Yavaş.
Yeniyoruz. 6-4. Çeviriyoruz maçı.
Hayır.
Ah. 7-5 önde götürüyorum mücadeleyi.
Ya abi bir git lan.
Diğer arka planda çok kızıyor.
Oğlum ben şu an oyuna odaklanamam.
Ah. Yanlışlıkla ya.
Başlarım ya oyunun. Ben böyle oyun var ya.
Ve ilk oyunu ben kazanıyorum. İlk maçı. Lan reklam çıktı. Bir maçta atak mı diyor? Bu ne lan? Tekrar atak yok ya. At bana istek.
Ama bu sefer yendim inşallah. Yallah yallah yallah.
Arkadaşlar diğer bu maçta kendine çok güveniyor. Bakalım.
Yallah yallah yallah. Yallah yallah. Oğlum ya seversen ya. Ya abi.
Dur dur dur. Dur lan ya.
Ne oldu?
Oğlum beni dur ya.
Ne oldu?
Beni tarayıcıya yönlendirdi.
Hah.
Dur dur.
Durdun, durdun.
Dur tamam dur.
Hah. Ah. Arkadaşlar Diyar da oyuna geldi şimdi.
Güzel
Daha demin giremedi.
Senin gibi lan.
Uy. Diyar
Ya oğlum bak.
Nooblukta devir açtın.
Oğlum bak dalga mı geliyor? Ama bu goller benden sana olsun.
Olsun.
Tamam mı? Oğlum bak vallahi ben böyle oynatacağım ya.
Hadi dur, sana 6-6 yapma şansı veriyorum hadi.
Hayır. Gördün mü?
Yazık gariban acıdım.
Oğlum bak dur. Hakkım aldıysan hakkım var. Arkadaşlar çok iyi oynuyorum. Yapacak bir şey yok. Ege'ye acıyorum ama.
<laughs> Diyar'a saldım. Beraberlik olsun, yeniden yeneceğim.
Arkadaşlar çok iyi oynadığım için Ege'ye bana atamıyorum.
Tamam, şimdi başlıyoruz.
Şimdi başlıyoruz.
Seyretme izle.
Ağzına senin yüreğine yapacağım oğlum. Evet. Oğlum topu o kadar vermek istemiyorum ama ya. Ya oğlum yemin ederim ben de oynamıyorum.
Uy, son golüm sayılmadı. Allah, bu ne? Evet arkadaşlar, daha demin reklam geldi.
Diyorum.
Şu kıvayı yine başımıza çıktı. Şimdi ikinci maçı da ben kazandım. Videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Oğlum videoda şike. Arkadaşlar bu arada videoda şike var. Yani oyun şike geçmiş Ege. Ege bu oyunu biliyordu bile. Neyse.
Ben önceden oynuyordum. Diğer yeni oynamaya başladı.
Görüşürüz.
Görüşürüz.